Sayın Protokol, çok değerli üreticilerimiz, kıymetli hemşehrilerim, sevgili kadınlar, gençler, değerli basın mensupları, ben de bu güzel günümüzde, bu güzel anımızda, bu güzel etkinliğimizde bizleri yalnız bırakmadığınız için bu sıcak günde böylesi güzel bir kalabalıkta bizlere eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Bugün Malkara'mızdayız. Tarımsal üretimimizi desteklemek ve önemli bir katkı sağlamak, bir projemizi daha hayata geçirmek için bir aradayız. Elbette bu projeler biliyorum ki bin bir zorlukla boğuşan, işte küresel ısınma, küresel iklim değişikliği, yağışlar, kuraklık, susuzluk, bununla bir yanda uğraşan, bir yandan da tarımsal girdilerin her gün kat be kat arttığı, üretimin maliyetinin giderek arttığı, ürünlerin tarlada kaldığı bir süreçte bir yandan küresel iklimle, bir yandan bu binbir zorlukla uğraşan ama her şeye rağmen üretmeye devam eden hemşehrilerimizin, üreticilerimizin yanında olmak için buradayız. Bir nebze de olsun size bir can suyu olmak için buradayız. Elbette seçim döneminde sevgili başkanımın da ifade ettiği gibi gezerken şöyle dedik. Biraz önce gene pazarımızı ziyaret ettik. Orada da sizler gibi üretici kadınlarımız vardı, pazarcı, esnaf kadınlarımız vardı. Her yerde kadınlar var. İşte bizler de dedik ki o her yerde olan kadınlar yönetimde de olsun, yerel yönetimde de olsun. Ve şu sözü söylemiştik Malkara'da, Malkara'ya iki kadının eli değecek. İki kadının eli değiyor. Yerelde kıymetli başkanımın, Tekirdağ'da inşallah benim. Ama bu iki elin kadıyla Malkara'mız daha da güzelleşecek. Daha çok hizmet alacak. İşte bugün burada bu zorluklara karşı bir adım atıyoruz. Dediğimiz gibi elbette bu sizi uçurmayacak, farkındayız. Burada salça makinesi ve karıştırıcı kazanlar şimdi üretici esnafımızla buluşacak, üreticilerimizle buluşacak, kadınlarla buluşacak. Köylerde yıllardır gezerim, o bin bir zorlukla o karıştırmak ne kadar zordur. O salçayı yapmak ne kadar gerçekten meşakkatlidir. İşte onu birazcık daha kolaylaştıralım istiyoruz. Ve salça bizim için vazgeçilmez, sofralarımızın, yemeklerimizin vazgeçemediğimiz bir lezzeti. Çok kıymetli. Bu anlamda göreve geldiğimiz günden beri bu 4 aylık sürede Dedik ki tarımsal desteklerimizi artırmamız lazım. Tarıma ayırdığımız bütçeyi arttırmamız lazım. Ve bu minvalde de 2024 yılı içinde en çok fide desteği bu yıl yaptık değil mi başkanım, müdürüm? Dolayısıyla bunun da gururunu yaşıyoruz. Bir taraftan fide desteğimiz, bir taraftan göletlerimizle, yem desteklerimizle ve en önemlisi mera ıslahımızla her alanda, balıkçı desteğimizle her alanda üretmek isteyen ülke ekonomisine, bölge ekonomisine, kendi ekonomisine katkı sunmaya üreticilerimizin yanında olacağımızın bugün olduğu gibi hem de bu destekleri arttıracağımızın sözünü vereyim. Büyükşehir olarak sonuna kadar üreticilerimizin, tarımın, üretimin yanında olacağız. Olmaya devam edeceğiz. Büyük projelerimiz var. Bunun önünde, en başında Gıda ve Tarım Anonim Şirketimizi kurarak, kaynaklarımızı çoğaltarak et ve süt ürünleri işleme tesisi kuracağız. İnşallah ürünlerimiz, biliyorsunuz Tekirdağ Büyükşehir, yem fabrikası olan tek büyük şehiriz. Bunun gururunu yaşıyoruz. Kapasitemizi arttırdığımız gibi orada giren yem inşallah ürün olarak halk et, halk süt, halk ekmek projelerimizle, kent lokantalarımızla, kent marketlerimizle inşallah üreticiden, sizlerden aldığımız sütü, unu, bütün o ürünlerinizi bizler gıdaya dönüştürerek et marketlerde, kent lokantalarımızda onu sizlerle buluşturmayı hedefliyoruz. Şimdi önümüzdeki haftalarda onun müjdesini vereyim. Gezici kent lokantalarımızla başlayacağız. İnşallah bütün ilçelerimizde, 11 ilçemizde kent lokantalarımızın, gezici lokantamızın, kent lokantalarımızın sayısını artırarak sizlere hizmet edeceğiz. Tabii üretim noktasında sebze üretimi çok az bir kısmını oluşturuyor üretimimizin. Aslında Tekirdağ ilimiz tarım arazisi olarak %66 tarım arazisi olan en önde illerden biri. Ama sulama noktasında yaşadığımız sıkıntılar, biraz önce yaşadığımız zorluklar üretimimizi maalesef istediğimiz seviyeye çıkarmamıza engel oluyor. İşte bizler kapalı sulama olsun, göletler olsun, diğer girdi noktasındaki desteklerimizle yaşadığınız zorlukları azaltmayı düşünüyoruz. Sevgili Tarım Kooperatifliği Birliği Başkanıma bu projede olan destekleri için çok teşekkür ediyorum. Evet, yetmez diyoruz ama bir başlangıç yapıyoruz. Pazarda gezerken özellikle dediler ki biz de istiyoruz. Duymuşlar. Biz de istiyoruz dediler. İnşallah önümüzdeki günlerde bu desteklerin sayısını arttıracağız. Daha çok üreticiyle buluşturacağız. Ben bu noktada bize olan desteğiniz, güveniniz için her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Başta sevgili kadın kardeşlerime, kız kardeşlerime, ablalarıma bugüne kadar olan destekleri, güvenleri için teşekkür ediyorum. Bu süreçten sonra da inşallah Nergiz Başkanımla, sevgili yol arkadaşlarımızla, vekillerimizle, başkanlarımızla beraber, sizlerle beraber Allah mahcup etmesin diyerek verdiğimiz sözleri bir bir yerine getirmek için var gücümüzle çalışacağız. Buradan bir kez daha bunun sözünü veriyorum, altını çiziyorum. Allah mahcup etmesin bu yolda bizleri. Bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, katkı sunan arkadaşlarımıza alın teriyle, emeğiyle o gıdaları soframıza bizlerle buluşturan, özellikle bu zor süreçlerde üretmeye devam eden tüm üreticilerime hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Allah mahcup etmesin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi eksiltmesin. İnşallah sofralarımızdan bereket, sizin de ürününüzün, alın terinizin, emeğinizin karşılığı aldığı nice nice hizmetlerde hep beraber olmayı diliyorum. Sağ olun, var olun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun diyorum.